Çinli yetkililer Taiyuan şehrinde bir ev kilisesine baskın düzenledi. Hristiyan kitaplarına el koyan yetkililer vaizi ve 5 kilise üyesini tutukladı.
Uluslararası Hristiyan Kuruluşu yaklaşık 40 yetkilinin Shanxi eyaletindeki Xuncheng Kilisesi'nin vaizi An Yankui'nin evine baskın düzenlendiğini duyurdu. Uluslararası Hristiyan Kuruluşu yetkililerin kutsal kitap çalışan kilise üyelerinin hareketini kısıtladığını, koro kıyafetlerine ve kitaplara el koyduğunu, vaizle 5 kadını tutukladığını bildirdi. Yetkililer vaiz En'in eşi Yan Koni'yi ise çocuklarına bakmak zorunda olduğu için tutuklamadı. 5 kadın tutuklu yılbaşı gecesi serbest bırakıldı ancak 15 gün boyunca idari gözetim altında tutulacak. Çin'de kayıtsız veya yasa dışı kabul edilen yeraltı kiliselerinde ibadet eden 60 milyondan fazla Hristiyan bulunuyor. Open Doors USA'in Dünya İzleme Listesi'ne göre Çin, Hristiyanlara yönelik zulüm söz konusu olduğunda dünyanın en kötü ülkelerinden biri olarak kabul ediliyor. Uluslararası Hristiyan Kuruluşu Güneydoğu Asya Bölge Müdürü Gina Goh, dinin Çin Komünist Partisi ve Xi Jinping'in kontrolüne teslim edildiği bir zamanda ev kiliselerinin devletin düşmanı olarak görülmesinin ve baskıya uğramasının sürpriz olmadığını belirterek Çin'in din özgürlüğü ihlalleri açığa çıkarılması gerekiyor dedi. Pew Araştırma Merkezi'nin Kasım 2020 raporuna göre Çin'de dini kısıtlamalar rekor bir seviyeye ulaştı. Araştırmacılar Çin'in devlet kısıtlamaları endeksinde 198 ülke arasında en yüksek puanı almaya devam ettiğini açıkladı.